Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün B menü, F4 menü nasıl yapılır? Aracın motoru nasıl değişilir? Bak bu yeni geldi. Aracın motoru nasıl değişilir? Onu öğreteceğim. Bu ikinci video, birinci video biliyorsunuz ki ses problemi vardı. 2'yi istediniz, ben de 2'yi çekiyorum şu anda. Şimdi bu aracı ben pazardan aldım daha demin. 17.500 dolar falandı. Neyse aldım aracı. Aracı adam modifiye yapmış. Kötü modifiye yapmış. Hemen modifiyesini sıfırlayalım. İlk önce handlardan handını sıfırla diyoruz. Aracı hand yapmış adam. Sonra B'den geliyoruz. Handling diyoruz. Reset diyoruz. Buradan reset diyoruz. Ancak motoru da göstereyim. Mesela ben bu aracı Infernus motoru takmak istiyorum ki en çok tercih edilen motor da bu. Infernus motoru. Gerçekten bayağı hızlı oluyor ve güzel oluyor yani. Yapalım. Yes diyelim. Infernus motoru yap kardeş diyelim. Neyse. Modifiye. Modifiye de arkadaşlar her zamanki gibi stereo açık kalacak. Nasıl isteğe bağlı. Şunu da kapatalım. Şöyle güzel bir modifiye yapacağız araca. Nereye gittim? Ben görmüyorum büyük ihtimalle. Bir dakika. Evet, ben görmüyormuşum. <laughs> Neyse, şimdi yeni jantlar eklendi bu arada. Ateş Gaming'i Ateş Gaming'de yapıyorum şu anda. Onu da söyleyeyim. İsteyen gelsin, güzel soru. Mesela bu jantı beğendim ben. Bunu yapalım mesela. Neymiş? 1078. Geliyoruz 1078. Evet, şimdi adam bu araca bir de şöyle bir kamber yapmış. F4'ten kamber yapmış. Doğan. Kamber ayarı diyoruz. Buradan da lastiğin boyutuydu. Ön kamberdi, arka kamberdi. Ön genişlik, arka genişlik, ön aralık, arka aralık falan. Bunların hepsini sıfırlıyoruz, resetliyoruz. Şimdi cücük gibi tekerlek kaldı arabanın. Cücük. Bildiğin cücük. Şu tekerlekleri bir büyütelim ilk önce. F4'ten. Şöyle yapalım. Kamber ayarı. Şuradan. Lastiğin boyutu şöyle. Şu güzel. Lastiğimizin boyutu güzel. Ön kamber ufaktan olsun. Arka öne göre daha düşük olsun. Şöyle bir şey olsun. Ön genişlik. Şimdi ön genişliğe şöyle bakacağız. Gelelim. Evet. Ön genişliğimizi şöyle yapalım. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Ön genişlik yapmaya gerek yok. Arka genişlik de yapmayalım. Ön genişliği şöyle yapalım biraz. Tamam. Arka aralık yapalım. Arka aralık biraz çıksın arkalar. Tamamdır. Tekerleğimiz şu anda oldu. B menüden tekrardan anlatıyorum. Cızırtı yok bu sefer. Cızırtı yok. Ses kayması yok. Önceki videoda vardı hepsi. Arkadaşlar, number of gears.
Yani telaffuzunu yanlış yapıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Bu vites. Şahinlerde 4, Doğanlarda, Kartallarda 5 olur demiştik. 4 yaptık mesela. Bunu araç 1, 2, 3, 4 diye gider. 4'te tıkanır. Ancak tavsiyem her zaman 5'tir. 5 yapıyoruz. Bazı araçlarda 5 olmuyor. Onu da söyleyeyim. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye gider. Her neyse. Bu aracın daha kaderini değiştireceğiz biz. Neyse. B'den devam edelim. Şimdi ben Infernus motoru taktığım için bu aracı değişti. Normal sizin Tofaşlarınız gibi de olmadı yani. Ben de tercih ederim. Her araca Infernus motoru takabilirsiniz. Tercih ederim. Ha bu arada Infernus motorundan hoşnut kalmadıysanız, yani sevmediyseniz direkt reset dediğinizde geri kadron olarak çıkıyor zaten. Yani buradan seçmeyerek direkt reset dediğinizde araç orijinal haline geri dönüyor. Neyse, şuradan engine'e geri dönelim. Bu maksimum velocity söyleyemiyorum. 99.000 yapıyorsunuz. 99.000. 12 yazan şey akselerasyon, yani bu da aracın motor beygiri diyeyim. Yani beygir. Öyle diyeyim yani. Mesela ben bunu 1 yaptım. Tamam mı? Bakın araç nasıl yavaş olacak. Gördünüz mü? Araç kalkmıyor. Adam debriyajdan ayağını çekmiyor şu anda. Ancak ben bunu genellikle dediğim gibi 13'te kullanıyorum. 13'te bakın şimdi. Hop uçuyor araç. Çılgınlık yapıp 50-50 yapalım. Hatta siz bunları yapmayın bakın. 50-50 yapmayın. Araba uçar. Hiç yapmayın. Çok drift atıyor zaten. Neyse. Şimdi bu 50 değil. Dediğim gibi her zaman ben 13 yapıyorum. 13 ayarladık. Interior arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum hala. Ancak şöyle diye duydum. Bu arkadaşlar aracın hızlanma süresiymiş. Yani ben bunu 1 yaptığımda veya dur eksi 5 yapayım. Eksi 5 yaptım bakın mesela. Direkt hızlanıyor. Gördünüz mü? Hiç şey yapmadan. Sanki araç otomatikmiş gibi. Direkt gaza basıyorsunuz hızlanıyor. Bastığım gibi hızlandı. Geri alalım aracımızı. Bu aracın hızıyla ilgiliymiş. Ancak ben bunu gittim 15 yaptım mesela. Aracın yorgunluğuna bakın. Biraz daha yavaşlıyormuş yani. Ben böyle duydum. Eksi 5 yapın diyorlar. Eksi 5 yapalım. Yani milletin tercih ettiği şey bu. Eksi 5 olarak göstereyim. Bu 4 teker, ön teker, arka teker falan. Onların hepsini deneyelim. Ön tekerde araç patinaj atmaz ve drift atmaz ve dönemez. Yani çok zor döner. Ha pardon, dönebilir ancak paten atmıyor, drift atmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Dacia gibi gezersiniz ortalıkta. Arka teker orijinal tekeri Tofaşlarda. Pati çekersiniz, gaza basarsınız, drift'i yatarsınız. Bakın. Drift'i yatıyor. Ha. Neyse. Sesimizi de kısık yapalım da. Neyse boş ver.
Bir dakika. Kısık yapalım. Neyse. Şimdi ben bunu genellikle 4 teker kullanıyorum. Drift atacağım zaman 2'ye çekiyorum. Petrol denilen kısım aracın benzin tipi. Bu araç benzin mi olsun, dizel mi olsun, elektrik mi olsun? Elektrik olunca benzinden az yer, dizel olunca ortalar, petrol olunca çok yer. Performans olarak bir şeyi etkilemiyor, onu söyleyeyim. Bu steering lock yine söyleyemiyorum. Bu şey, lastiğin dönüş açısı. Mesela ben bunu 1 yaptım. Bakın şimdi ne kadar dönecek lastik. Görüyor musunuz? Çok ufak. Milim dönüyor. Hatta milimden daha az. Ben bunu genellikle 37'de kullanıyorum. 37'de bakın nasıl dönüyor. Full döndü. Evet. Çıkalım. Evet. Şimdi geldik fasulyenin 4 dediği yere. Bunu okuyamıyorum. Bu arkadaşlar aracın canı. Duvara çarptığımızda can gitsin mi gitmesin mi ayarı. Şöyle kapatalım. 0 yaptık. Tamam. Geri geri geldik, çarptık. Farlar kırılır, onu söyleyeyim. Kapı açılır. Ondan sonra kapılar açılır. Ancak araç hiçbir şekilde zarar görmez. Bakın 96 sabit 96. Denize bile uçsak araba patlamaz. Ancak iş silaha gelince silahta araç patlar. Bu oyunla alakalı bir şey, benimle alakalı bir şey değil. Araç direkt patlıyor o zaman. Neyse. Hiç onu denemeyeceğim. Çünkü hemen geçmek istiyorum. Şimdi şu kısmı dediğim gibi bilmiyorum. Sadece şu kısımlar. Mesela 0001 yaptık aracı. Bakın full yere yapıştı. Bakın. Hatta F4'ten tekerlekleri de jantları da ayarlayalım öyle. Kamera yanından, lastik boyutundan. Evet. Böyle daha güzel olur araç hatta. Aynen böyle kullanalım aracı. Bakın. Böyle tamamen indirdik aracı. İndi mi indi. Burada ben lastikleri ayarlarım. İnce ayarı var. Neyse. Şimdi şu 5 denilen yer ön taraftır. Şu zımbırtı arka taraftır. Onu da söyleyeyim. Arka tarafı maksimum bu kadar indirebilirsiniz. Daha ötesi yok. Şunu da söyleyelim. Bunu 5 yaptınız. Araç yükseldi değil mi? Bunu 55 yapınca ne oluyor? 5.5 oluyor arkadaşlar. Mesela 56 yaptım. Demek ki 5,6. Kafanız karışmasın. Bu önemli bir detay. 001 yapıyoruz yine. Evet, indirdik aracı. Bunu bilmiyorum maalesef. Ön dediğim gibi zaten basma, önü basma falan. O hikayeler. Ön basılıyor. Çekeyim şunu. Şöyle 4 yaptık. 5 yaptık. Ön kalktı. Gördünüz mü?
Öne kaldırıyoruz, yanlış yaptık. Öne kaldırıyoruz. Gaza bastığımızda daha çok gaz oluyor. Şunu da söylemeyi unuttum. F1'den arkadaşlar araç kontrolde aracın bazen tekerlekleri ya çok içeride oluyor ya kalkıyor, bir şeyler oluyor araca. Bu genellikle basık araçlarda oluyor. Onun için bir kere yukarı yapıyoruz, sonra aşağı yapıyoruz, araç düzeliyor. Bunu da söyleyeyim. Ek olsun. Neyse. Her şeyi yaptık B'den. Şimdi tek kalan şey wheels. Tekerler. Bunu da telaffuz edemiyorum. Burada brake deceleration yazıyor. Bunu arkadaşlar her zaman 999 yapıyoruz. Pardon, 9999. 99.999 yapıyoruz pardon. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ancak bunu biliyorum. Bu frenin gücü. Diye durdu. Başka bir şey yok arkadaşlar zaten. Şimdi bir sanayiye gidelim şeye. Model flex. Mesela no doors diyor. No doors. Bakın şimdi ne oldu? Aracın kapıları yok şu anda. Aa, var mı? Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar, bunlar böyle şeyler işte. No doors diyor. Silelim bunu. Sonra bakalım. Handlingler var. VLML diyor. Burada Monster Truck bilirsiniz, böyle dört teker dönüyor falan. Onlardan yapabiliyorsunuz. Bu muydu mesela? Onlar var yani arkadaşlar. Onları da ayarlayabiliyorsunuz buradan da. Gereksiz bir insan niye Tofaş'a bunu yapsın? Zevk. Mesele de C. Şimdi bir sanayiye doğru gidelim, galeriye doğru. Yolu ben hızlandırırım veya keserim. Ha, aracın rengini değiştirmedik. Hemen rengini de değiştirelim bir koşu. Şöyle boya yapalım. Burada hızlandıracağım ben. Aracın rengi ne olsun? Klanımın rengi olsun. Veya dur, ne yapalım, dur bakalım, dur bakalım. Bizim Tofaş'ın rengini yapalım, dur bakalım. Şöyle. Evet, şimdi farları da beyaz yaptık mıydı? Ön teker, ön teker derken şöyle yapalım. Arka tekerlerde şöyle oldu muydu? Farları da beyaz yaptık. Şimdi gidebiliriz. Hızlandırma gelsin. Evet, şu anda geldik galeriye. Evet, dediğim gibi bakın tekerlekler içeri girdi falan filan falan filan. Araç kontrol. Bir kere yükseltiyoruz. Sonra bir kere basıyoruz. Araç eski haline geri dönüyor. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Bunlar çok önemli detaylar. Bunu başka birisi göstermez videosunda.
Şöyle. Şimdi bu yeni galeri sistemi de geldi bu arada. Aracı direkt buraya bırakıyorum. Tamam, F4 diyorum. Direkt Tofaş Doğan diyoruz. Aracın sıfır fiyatı 18.850. Gizle diyoruz, ilk önce sat diyoruz. Hadi bu kadar, bu sefer kıyam olsun, 15.000'e bırakayım. Bazı uyanıklar arkadaşlar 20.000'e falan veriyor. 50.000'e falan veriyor Tofaş'ı. Bunlar yanlış arkadaşlar. Orijinal fiyatından pahalı olan bir aracı sakın almayın. Onu da söyleyeyim. Ben oyunda aktif olduğumda da benim bir tamircim var. Oraya gelin. Ben size orada hız ayarını yaparım aracı. Sıkıntı yapmayın. Ücret de almam. Abonemsiniz. Şimdi bakın. Aracı sıraya koydum diyor. Aşağıda yazıyor. Bakalım nereye koymuş. Evet, bakın buraya koymuş aracı. Bu arada ben oyuna girdiğimde genellikle burada oluyorum. Video çekmiyorsam. Burada da işte arkadaşlar her türlü modifiye var. Aracı ölümsüzlük yapma var. Hız hendi yapma var. Hız hendini de bir sonraki videoda göstereceğim zaten. Buraya gelmenize gerek kalmayacak. Ancak buraya gelirseniz de ben yaparım. Siz de bilirsiniz yani bunları. Drift hendi falan. Hepsini yaparız, sıkıntı yok. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.